Şehr-i Gündem programı olarak Antalya Aksu'da Gönül İlmi Ahlaki Araştırma ve Yaşatma Vakfı'na konuk olduk ve yanımızda Vakıf Başkan Yardımcımız İlhan Çoban Bey var. İlhan Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim İlhan Çoban. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. Evliyim. Ee, dört tane çocuğum var. Ticaretle uğraşıyorum.
İlhan Bey, vakfınızın kuruluş hikayesinden bahseder misiniz?
Hocamızın söylemiş olduğu iki amacımız vardır. İyi insan olmak, iyi insan yetiştirmek. Bu çağrı üzerine, bu temel üzerine ümmeti Muhammed'e hizmet etmek adına vakfımızı kurmuştur.
Vakfınızın hizmet alanları hakkında bilgi verir misiniz?
Kalan öğrencilerden öncelikle barınma, yeme içme gibi imkanları burada kalan arkadaşlar, kalan öğrencilerimiz, talebelerimiz bu hizmetlerimizden zaten faydalanmakta. Ve ayrıca bunların yanında etüt odalarımız, öğrenci arkadaşlarımızın rahat bir şekilde oturabileceği, dinlenebileceği, aklını biraz dağıtabileceği alanlarımız var talebelerimizle ilgili. Bunların yanında burada kalan arkadaşlarımız hem ortaokul, hem lise, hem de üniversiteye giden talebeler normal örgün eğitimlerini görmekle beraber klasik medrese usulü Arapça eğitimi almaktadırlar. Tabii biz bunları yapmakla beraber sadece buradaki arkadaşlara bu hizmeti vermenin yanında iyi insan olmak, iyi insan yetiştirmek adına, bu kişilere bir erdemli bir birey olması adına, toplumda faydalı insan olması adına, toplumda katma değer katacak insanlar olması adına hem gönül dünyalarına hem madde tarafına yapabileceğimiz bu kişiyi topluma nasıl daha faydalı, nasıl daha yararlı bir hale getirebilecek pozisyonlar, imkanlar, bilgiler varsa bunları da hiç eksik etmeksizin hocalarımızın vesilesiyle buradaki gelen talebe arkadaşlara hizmet etmeye çalışıyoruz.
İlhan Bey'e vermiş olduğu bilgilerden dolayı teşekkür ediyor ve programımıza Yönetim Kurulu Başkanımız Abdüllatif Çetin Bey ile devam ediyoruz. Abdüllatif Bey, bizlere medrese eğitiminizden bahseder misiniz?
Bu sistemin öncelikle tabii yani her şeyde olduğu gibi bunda teorik bilgileri var. Yani mesela nedir? Yani Türkçe yeni başlamış bir kimse nasıl e, alfabeden başlıyorsa A, B, C diye. Bu şekilde biz Arapçayı da Elif, B, T, F diye buradan başlıyoruz öğretmeye. Onun haricinde e, Arapça olarak yine Emsile, İzzi, Avamil, İzhar e, diye adlandırdığımız metin kitapları var. Bunlar ezberleniyorlar. Ezberler bittikten sonra da e, yine Şerhül Muğni'den başlayıp ta e, Molla Cami diye isimlendirdiğimiz Abdurrahman Cami'nin e, Molla Cami adlı kitabına kadar e, nahiv dediğimiz Arapça gramer bilgisi eğitimi veriyoruz. Arapça gramer bilgisi eğitimi bittikten sonra da İslami e, ilimler olan fıkıh, hadis, tefsir, usulu fıkıh, usulü hadis, tasavvuf e, bu tür e, kitaplardan da yine eğitimleri veriyoruz. Tabi bu kitapların hepsi de e, günümüzde değil, yani klasik eser dediğimiz eserler üzerinden gidiyoruz. Ve bu medrese eğitimi dediğimiz şey sadece ilmi bir eğitim değil. En az ilim kadar değerli olan ahlaki bir eğitim de verilmektedir. Yani ahlaki eğitim dediğimiz nedir? Tabii ki İslam ahlakı. Yani Peygamber aleyhisselam ashaba nasıl öğretmiş, ashab ne öğrenmiş, onlar nasıl yaşamışlar. Biz de bu şekilde hayatımızda tatbik etmekle insanlara tebliğ etmeyi amaçlıyoruz. Yani iyi insan olup iyi insan yetiştirmeye çalışıyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.